Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte benden oynamamı istediğiniz Kediler ve Çorba adlı oyunu oynayacağız. Kedi ve çorba ilişkisi nasıl olur? Hiçbir fikrim yok inanın. Eğer like'larınızı attıysanız ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız kediler ve çorba uyumuna bakalım. Şu an kedi burada çorba mı karıştırıyor? Aa. Bir isim ver. Türk Ankara. Adın ne olsun? Miyav olsun. Evet. Mi olsun, Mi. Adın Mi. Türk Ankara, evet. Elbiseni seçebiliyorum. Ama bunlar level'larla oluyormuş. Okey. Beslenme, balık tutmada, ev dekoru, öge yok. Oha, tatlı bir şey bu. Mi. Tamam. Bu ne yapıyor? Bu havuç dilimliyor. Ha, ne alaka? Tamam. Bir isim var. Bunun adı da ne olsun? <laughs> Mırmır olsun, mırmır. Mırmır. Tamam, mırmır için mini bir oda yapacağız. Aa, vay be, ne garip bir şey. Tamam, ne yapıyoruz şimdi? Kedime şuradan ben çorbam veriyorum. Ne yapıyorum ki? Çok miyav ses anneciğim. Oyun alanı, kediler çorba yanlarına, YouTube kanalı, evet. Benim bir param var sanki. Altın bir saat. Tamam, aldım. Bunlar neymiş böyle ya? Çok garip bir şey. Kırmızı askı erkek alpaka. Tamam, ilerleyeceğiz buralara. Gölgede dinlemek için bir müzik seçelim. Okey, dinlenme testi yaptığınız kediler genellikle dinlenme testlerini kullanarak tarif puanları alabilirsiniz. Ay, burası bir kedi adası. Süper. Hazine tesisi inşa et. Hediye, evet, elde etmek istiyorum. Yıldız makarnam var. Ben bir dinlenme tesisi yapmak istiyorum şu an efendim. Hazine sandığı. Tamam, buraya da bir hazine sandığı yapalım. Bir ekipman kutusu yaptın, kutuyu açalım. Evet, açalım. Açalım efendim. Ücretsiz açabiliyorum. Hasır şapkam mı oldu benim? Aha, çok sevimli. Güven bana. Herhangi bir yere dokunun beyefendi. Domuz burnu. Ben bunlara mı sahip oldum? Hazineden bunlar mı çıktı? Okey, çok iyi. Başka neler yapıyoruz? Lahana dilimleme. Şuraya bir lahana dilimleme kedisi yapalım. Evet. <laughs> Beyaz kar gibi ne diyor? Cat lover. Evet, bir kedi ışınlandı şu an buraya. Mücevherler vesaire vesaire. Bir hediyem var. Pandalar. Çok garip bir oyun şu an. Hiçbir şekilde algılayamam. Aha, kediye bakın. Lahana dilimleyici harbiden de. Biri çorba yapıyor, biri havuç doğruyor, biri müzik dinliyor. Ne güzel. En güzel şunun hayatı valla. Mırmır. Mırmırın iç. Aha. Mırmır'a hasır şapka yaptım, tamam. Hadi hasır şapkanı giy bakayım, panda. Bir de panda şapkası var. Oha, tamam. Giy bakayım. Mırmır. Ay, çok tatlı bir şey bu. Bu ne? Bu değerli bir şey gibi kediye beslemeye devam edecek misin? Evet, tabii ki de. Mırmır'ın karnı doydu valla. Ama diğerleri aç. Ne yapacağız? Yazık. Aa, bu mu mırmır? Ya. <laughs> Ne tatlı bir şey. Evet, şu an çorba yapıyoruz. Yanmayı öğrenmek için iyice karıştırın.
Karıştıralım efendim. Karıştıralım. Havuç dilimleme, mırmır. Bunun adı ne? Bunun adı ne olsun? Bunun adını koyalım bir dakika. Şu muydu bunun adı? Dur buraya bir fotoğrafını çektik bunun. Gel senin bir adını koyalım gel. Senin adın ne olsun? Adı Siyam mı? Yo. Cafer olsun mu? Cafer. <laughs> Cafer. Ben Cafer ismini çok severim bu arada. Tamam. Senin adına Cafer olsun. Evet. Tut tut tut. Hazine sandığımız böyle. Başka ne ya? İyi şanslar kavanozu. Buraya da bir iyi şanslar kavanozu dikelim. Kavanoz perisi kavanozda yaşıyor. Merhaba Huban, ormanımıza baktığınız için sana işte sana bir hediye. Yaşasın, hediyelere bayılırım. Sana posta kutunuzu ürününüzü alın. Para. Para mı verdin bana? <laughs> Para falan vermedin. Trambolin. Oha. Mırmır. Gel oyna burada gel. Ama bunlar hep çalışıyor. Ormanınızı genişletin. Tamam, bunları aldım herhalde. Nasıl genişleteceğim ormanımı abim? Kediler artık 2 yaşında miyav. Bu haberi dostlarımıza paylaşalım. Okey, bye. Oyun alanı. Bunlar ne böyle? Yağmur yağdığında şemsiye. The Capsule Shop falan filan. Çok karışık şu an. Şu an çok fazla algılayamıyorum oyunu. Level 1, level 2, level 3. Aa, paramla bunu arttırabiliyorum. Tamam. Şu an ben level 5'te miyim? Süper. Şuradan paralarımla bunlardan şey yapayım. Aa, bunları yaptıkça ben para kazanıyormuşum. Burası nasıl bir dünya? Anam bu ne yapıyor? <laughs> Bu hangi kedi? Mırmır, Mırmır ne yapıyorsun? İş yap biraz, iş. Mırmır işe git. Mırmır işe git çabuk. İşe gider misin Mırmırcığım? Allah Allah. Blup blup. Çorbalarımızı yapalım. Şöyle bakayım bakayım. Daha fazla kedi ormanı genişletin. Tamam, genişletelim bakalım. Ormanımızı nasıl genişleteceğiz? Ormanımı genişletmem için neye ihtiyacım var? Level 6 falan filan. Yemek pişirmek. 8 yemek yapmak. Yemek pişirmek. Hiç param kalmamış. Evet. Hiç param kalmamış. Niye böyle oldu? Benim paralar nereye gitti? Evet. Mülayim çorba alayım efendim. Şunlardan alabiliyor muyum? Evet. Aldıkça bir şeyler oluyor herhalde. Neye bastığımı da bilmiyorum. Mülayim çorbadan bir canım çekmede değil. Kedinin önerilen oyunları. Bunlar ne ya bu? Burayla şimdi yok reklam. Özel sekme mobilya mağazası için önce oluşturun. Şunları biz alalım bir paralarımızı. Şu an bunlar benim... Nasıl giren kediler altın topladı. Aferin. Kedilerimi çalıştırıyorum şu an. Etkinliği aldım, hediyemi aldım. Ödül almak, reklamları gösterdim. Okey, bir sürü yine bir şeyler aldık. Ödüllerimi aldım. Tamam. Level. Yanmayı öğrenmek için iyice karıştırın. Ha, artık bir mi mi yapsın? Evet, biraz da mi yönetsin. Süsleme tesisi, bu ne paket falan. Ya abi beni paraya yönlendirme lütfen ya. Bak işiniz gücünüz para olmuş. Zamanlayıcı, tamam, bunlarımız var.
Bir foto çekelim mi? Gelin. Çıkıt. Çıkıt de neyse. <laughs> Çıkıt diye foto sesi mi var be? Ama ormanımı genişletmem lazım. Ne yapacağım bilmiyorum ki. Nasıl genişleteceğim? Nereye basmam gerekiyor? Şura mı? Özel sekmeye geçin. Hani özel sekmesi? Bura mı özel? Yo. Bu ne? Haberler. Bir şey bir şey. Şunlar ne? Bak mi. Oo bak Mırmır çok şanslı. Mırmır'ın her şeyi var. Şunlar bir değiş tokuş yapalım kedileciklerim. Kediciklerim çok çalışıyor gördüğünüz üzere. Biz bir level'ımızı yükseltelim. Meyve suyu yapmak için tesisi... Tamam. Param var mı? Vallahi varmış. Aha buraya meyve suyu tesisi yaptım. Şu an burada yeni bir kedi. En yüksek yerleri parlak yıldız. Ha oradan bana yeni kedi geliyor. Oha tamam. Bunun adı ne olsun? Canım kedicim. Senin adın ne olsun? Gel bakalım. Biraz kedimizi özelleştirelim. Bunun adı da Ökkeş olabilir. Ökkeş kedisi. Tam bir ökkeş tipi var. Tamamdır. Level'ını yükselt. Yetersiz mi? Pıh. Pıh be. Şunları alalım. Artık meyve suyu yapma makinemiz de var. Bu kedimiz de Ökkeş de meyve suyu yapıyor. Nasıl çalışıyorlar şunlara bakın. Bu ne? İkinci odam salyangozu mu? Salyangoz alalım mı? Tamam alacağım. Artık bir salyangozumuz var. Hani nereye gitti? O kadar reklam izledik ya. Ama bak benim işçi, emekçi kedilerime bak ya. Normalde kediler bu kadar çalışkan değiller ama benimkiler çok çalışkan görüyorsunuz. Yine bir sürü ödül aldık. Bu ne? Kavanoz perisi hediyesi mi? <gasps> Bir reklam izleyerek bir sürü altın alabilir miyim? Bayılırım. Evet. Allah be. Aferin size be. Şunlara bak. Şunların çalışkanlığına bakın ya. 2000 A altın toplayın. Toplayınca ne olacak acaba? Var ya ben bu oyuna bayıldım şu an. Tam bir emek kokuyor. Evet. Hediyelerimizi açalım arkadaşlar. Mülayim içecek kazandık. Melek mi? Bunları alabiliyoruz. Hadi giydirelim o zaman biraz bir yerlerine. Mesela bak bunun bir şeyi var. Ökkeşime gel. Gel ökkeşime gel. Seni biraz besleyelim gel. Hani hiç bunun elbisesi yok. Kurbağa şapkası gel. Sana kurbağa şapkası olsun. Ökkeş'in kurbağa şapkası var. Tamam Ökkeş. Hani niye giymedin? Niye kurbağa şapkanı almadın? Ha ay çok tatlı yerim seni Ökkeş. Gece gündüz demeden çalışıyorlar. Cafer'e de bir hasır şapka olur. Vallahi hasır. <laughs> Çok tatlısın ya sen. Tipe bak. Bakayım ama bu fakir yavrum. Fakir yavrumun hiçbir şey yok. Fotosunu çektim. Gel sana giydireyim bir şey gel. Mi. Mi'ye ne giydirebilirim? Mi'ye hiçbir şey yok ya. Mi'ye panda mı? Yo, birazdan kazanırım Mi'cim. Bekle. Bekle canım benim. Kazanıyorum. Kazanıyorum senin için. Evet. Mi için bir şeyler kazanacağız arkadaşlar. Allah.
Sanırım kazanmamam lazımdı ya. Bir şeyler oldu. Vallahi bir şeyler oldu. Mi. Mi'ye elbise var mı? Mi'ye elbise yok. Neyse halledeceğiz Mi'cim. Tamam merak etme. Havuç dilimleme seviye atladı. Bu ne? Ya git, hiç ödül mödül vermiyorsun ya, yalancı. Hazine sandığına bakalım. Bakalım ne çıkacak. Mi'ye bir şeyler çıksa bari. Noel Baba tamam. Taç falan süper. Okey. Mi'ye de şunları giydireyim mi? Gel Mi'cim gel. Bak bunu giydirebilirim sana Noel Baba. Mi Noel Baba oldu. Ha tamam. Hepsine bir şeyler giydirdik. Bakalım. Şşş, Yangel Osman sen kimdin bakayım? Cafer. Öyle yapmak yok, çalış. Çalış. Hepimiz için çalışıyoruz burada. Bak daha şey yapacağız. İşlev segmentinin bütün panodan önce çalışın. İşlev. Yetersiz altın. Özel. Tamam. Yapacağız yapacağız. Hadi bakalım. Çalışın aslanlarım. Çalış çalış çalış. Mülayim çorba. Şunlardan meyve suyu. Bunları aldık zaten. Bak event diye bir şey geldi. Bedava hediye etmek. Sarı bir elbise var. Sarı pudingli elbise mi? Ay izleyelim o zaman hadi. Altın bilet mi? Hani elbiseydi ya. <laughs> Ben altın hediye görüp görmesini kontrol edin. İşte hediye listesi. Halka kuyruklu lemur mu? Bunlar ne? Bunları algılayamadım. Bir dakika, orada ne yazıyordu? Ey insan, bir şeyler hazırladık. Kediler bana bir şey mi hazırlamış yani? Oha. Ne tatlısınız be. Oo, bir sürü şeyler. Şunlara bakın. Altınlar içinde yüzüyoruz ya. Tamam, daha bu altın niye bitmiyor? Hii, yağmur başladı. Çocuklar. Şemsiye almam lazım benim buraya. Şemsiye yok mu hiç? Bu ne be? Nereye girdim ben? Bir dakika. Yanlış yer. Ha. Burayı niye genişletemiyoruz biz hiç? Bunlar ne? Yetersiz. Altınların da hepsi yetersiz. Bunların da hepsi yetersiz. Hadi çalışın çalışın. Boing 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 yapma zamanı. Evet, Ökkeşim hala aynı yerde ya. Canım Ökkeşim benim. Hazine sandığına bakalım neler var. Yeterli mücevherimiz de yok. Reklam izleyip bir 5 dakika 2 kat daha hızlı. Okey be. 50 reklam atlama bileti mi? Aa, 40 lira. Bak ben bunu ne yaparım biliyor musun? Eğer video güzel izlenirse 40 liraya basarım. <laughs> Buradan da reklam izlemeden artık güzel bir şekilde ilerletiriz yavrularımı. Bunlar hepsi benim yavrum. Ay canlarım nasıl çalışıyorlar ya. Ökkeşe bak ökkeşe. Aferin kız sana. Neler var burada neler.
Çalış çalış çalış. Level'ımızı yükseltelim mi şuradan? Mesela o level'ı yükseltince buradan gidiyor ya bu altından. Ama daha hızlı altın geliyor gibi. Havuç dinleme seviye atladı mesela. Ha, daha hızlı çalışıyor. Mesela ben buradan seviyemi yükselttim bayağı. Yine. Kurbağa mı? Kurbağa prensin hediyesi yağmur yağdığında gelir. Yok kurbağacım. Buradan sana hayır çıkmaz canım. Ben sadece şu ormanı genişletme olayını algılayamadım. Şu an gayet iyi ilerliyoruz. Mesela bak bizim bu neydi bunun adı? Mi. Mi 33. seviyede. Herkes ayrı ayrı seviyelerde şu an. Ökkeş'i de seviye yapalım. Ökkeş niye bir de hala? Ökkeş'cim. Vallahi Ökkeş'i ben bir şey yaptım. Aferin Ökkeş'ime, ne güzel çalışıyor. Hadi aslanım. Ah, nasıl çalışıyorlar, yerim sizi yerim. Aferin be. Sonra dinlenme yeri var herhalde burası. Boing boing. Ama ben o altınları acaba yanlış mı harcadım bilmiyorum ki ya. Ormanı genişletince daha mı fazla para gelecekti? Onu pek algılayamadım. Aa bak biz altınlarımızdan gittik bu. Ben yanlış oynadım <laughs> herhalde bu oyunu ya. Öyle bir şey oldu değil mi? Vallahi yanlış oynadım sanki. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün sizinle birlikte Kediler ve Çorba adında bir oyun oynadık ve aşırı keyifli. Ben oyunu tam olarak çözemedim. Büyük ihtimalle altınlarımı yanlış yere harcadım. Beni aydınlatın. Oyunun devamının gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.